Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çizdiğim miniş resimlerini göstereceğim. Bu çizdiğim miniş resimleri eski değil. Yani size küçük bir duyuru yapmak istedim. Öyleyse vakit kaybetmeden hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk resmimiz bu şekilde. Bu resmi arkadaşlar ben L P S Miniş Akademi için yapmıştım. Video izlemeyenler varsa lütfen izlesin. Bu arada şunu da göstereyim, belki izlemeyenler var diye. Bunu da L P S Miniş Akademi'ye kardeşim yapmıştı. Çok teşekkür ediyorum çünkü çok şirin oldu. Yerine koyayım. Evet. Bu bu şekilde bence gayet güzel bir resim. Şimdi öbür resme geçelim. Öbür resmi de bu. Ben bu resmi bilenler vardır belki. Maceracı Minişler L P S T V için yapmıştım. Evet, onun için yapmıştım. Şimdi öbürüne geçelim. Bir öbürüne. Arkadaşlar bu minişi bilen, yani görünce belki tanıyanlar olabilir. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Evet. Çok güzel bir miniş resmi. Arkadaşlar bir de bu resmim var. Bu bir köpek miniş. Bu, bu da bir kanala ait. Ben bunu bir arkadaşım için yapmıştım. Ve Zeynep'in minişleri. Bunu Zeynep'in minişleri için yaptım. Yani o benim sınıf arkadaşım. Bu yüzden yani sınıf arkadaşım olduğu için ona böyle bir resim yapmıştım. Bu da bu şekilde harika bir resim. Evet arkadaşlar, öbür resmim de bu şekilde. Arkadaşlar bu bir YouTuber'ın kanal minişi ve ben de bunu yani ona özel olarak yapmıştım. Ve bu da L P S Makarons T V. L P S Makarons T V'yi sevdiğim için ona böyle bir resim yaptım. Umarım görür ve beğenir. Evet arkadaşlar, öbür resmim de bu şekilde. Bu resim yine bunu, yani bu YouTuber'ı kanal minişini bilen vardır belki. L P S miniş. Ben bunu da L P S miniş özel olarak yaptım. Yani bu da bu şekilde harika bir resim. Evet arkadaşlar, bu da benim son çizdiğim miniş resmim. Bu bir tavşan miniş. Bu da harika bir miniş. Yani çok severek. Evet arkadaşlar, bu videonun yani bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ileride bir soru cevap videosu çekeceğim. Ama yani sizden sorularınızı istiyorum. Pazartesi gününe kadar, yani bir dahaki pazartesi gününe kadar resim, ay resim diyorum. Sorularınız hazır olsun. Ondan sonra bir yani pazartesi günü soru cevap videosu çekeceğim. Bu yüzden lütfen sorularınızı hazırlayın.
Bu arada arkadaşlar bildiğiniz mevsimle ilgili bir video atmış. Sizden bir mevsim söylemenizi istemiştim arkadaşlar. O mevsimlerinizi söylediniz. Ben de onları, oyları topladım. Ama hala gelmeye devam etti. Tekrar topluyorum şu an. Videoyu yarına kadar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü